Gençler ve kendini genç hissedenler, son zamanlarda bulunduğumuz siyasi ve politik gerilimler yüzünden kalkıp da size tarihin en kadim ve en eski büyüklerinden biri olan Pers kültürü hakkında bir bilgi vereyim dedim. Hazırsanız karşınızda İran toprakları ve Persler. Şimdi bugün tarih kitaplarını açar gibi yapmıyoruz. İran'ın hikayesi binlerce yıl önce adamların ateş kutsaldır deyip ocağı kutsal mekan saydığı zamanlara uzanıyor. Bu zamanlar İsa'dan önceki ikinci bin yıllarda İran platosuna Aryan kavimleri yerleştiğinde başlıyor. Aralarından bir kardeşimiz çıkıyor aralarından. İyi düşün, iyi söyle, iyi yap diye ortaya üçlü bir combo bırakıyor. L iki, üçgen, kare. Ve Zerdüştlük İran topraklarına girmiş oluyor. Ama Zerdüştlük sadece bir din değil, bir hayat felsefesi. Adamlar ateşi tanrısal olarak görmeye başlıyor. Bu arada İran'da hala ateş tapınakları mevcut. Bizim Kral Zerdüşt'ümüz Ahura Mazda'yı tanrı ilan ediyor. Dualar ise avaz avaz okunur şekilde değil, daha çok şiir gibi. Din, devletin temel taşını oluşturuyor. Ha bu arada tabii Zerdüştlük felsefesi Yahudiliği, Hristiyanlığı, hatta İslam'ı da etkileyen bir felsefe. Aklınızda bulunsun diye söylüyorum, tamam mı? Sonrasında karışıklık olmasın diye. Okey. Girişimizi yaptıysak esas şova başlıyoruz. Milattan önce beş yüz elli civarı. Pers Kralı ikinci Kiros, yani Cyrus the Great, Yüce Kyros sahneye çıkıyor. Adam öyle bir imparatorluk kuruyor ki doğuda Hindistan, batıda Yunan'a kadar gidiyor. Babil'i fethediyor fakat o şekilde bir yık yak sisteminde ilerleyen bir adam değil. O yüzden zaten yüce. Kansız Yahudi yavşakları özgür bırakıyor. Kendi dinini zorlama yapmadan yaşattırmasını sağlıyor. Demokrasi değil ama anlayış sonuna kadar var. Kayrus'tan çok bahsetmeden direkt olarak karşımıza Darius çıkıyor. Bu dünya benim tapınağım diyor. Persepolis diye bir başkent inşa ettiriyor ki hala kalıntılarına bakanın ağzı açık kalır. İlk posta sistemi, ilk insan hakları anlayışı, organize eyalet sistemi. Yani anlayacağınız bugünün devlet sistemine taş çıkartır bir vaziyet almaya başlıyor. Persler devleti sanat gibi işlemiş. Kral var ama tanrı değil. Merkezi yönetim var ama kültürel baskı yok. Yani kısaca devletin özeti, ey millet, eğer ki senin huzurun varsa ben de sana karışmam diyor. Peki ya kültür? Pers halıları, minyatürler, taş kabartmalar, öyle bir estetik var ki adamlarda taşı oymuyorlar. Resmen taşla sevişip onu bir şekilde konuşturmaya çalışıyorlar. Yazı dili olarak çivi yazısından Aramice'ye bir geçiş yapıyorlar. Herkesin anlayabileceği ortak bir dil projesi yani kısaca bu. Türkçe olimpiyatları gibi <laughs> düşünebilirsin.
<laughs> Yani adamlar sadece imparatorluk kurmamış, aynı zamanda yanında bir devlet sistemi inşa etmişler. Ama her güzel hikayenin çok güzel bir sonu vardır.
Hayda.
Bitti. Şimdi bakın.
Böyle sıcakta yürürken dandik bir dönerciye denk gelirsiniz ve sizi reflü yapan İskender gibi. Evet, bir buçuk İskender geliyor ve Persepolis'in içinden geçiyor, darma duman ediyor. Bakın ben geldim, selamun aleyküm diyor. Bir kafa ona, bir yumruk ona. Benim adım İskender, herkes bana Sikender deyip anasını ağlatıyor bütün Persepolis'in. Tabii İskender geldiyse dağılmak şarttır, dağılıyorlar ama bir süre sonra kendilerini toparlamaya başlıyorlar. Partlar ve ardından Sasaniler. Sasaniler Zerdüştlüğü devlet dini yapıyorlar. Roma'yla kafa kafaya savaşıyorlar. Adamlar boş değil tabii. Tıp, astronomi ve felsefe çalışıyorlar. Hatta Bizans'ı bile dize getirdikleri dönemler olmuyor değil. Oluyor.
Hassiktir be Rıfat abi.
altı yüz kırk bir yılında benim tarihin fareleri olarak adlandırdığım Araplar İran'a gelmeye başlıyorlar. İslam yayılıyor ama İran tamam abi Müslüman olduk lanet olsun siktirin gidin deyip kültürünü rafa kaldırmıyor. Aksine Araplar İran kültüründen etkilenmeye başlıyor. Ne kadar kadim ve ne kadar köklü olduğunu siz düşünün. Yani Arapları bile etkilemeyi başaran bir, bir sis-, çok, çok acayip gerçekten yani. Bölgedeki Emeviler döneminde Arap milliyetçiliği birazcık baskın. Ama Abbasiler gelince ise işler değişmeye başlıyor. Çünkü İranlı vezirler, bilim adamları, şairler İslam dünyasını hatta bütün dünyayı domine etmeye başlıyorlar. El-Kindi, Farabi ve İbn Sina gibi birçok dev isim ortaya çıkmaya başlıyor. Firdevsi'nin Şehnamesi ise Pers tarihini şiirle koruma eylemi aslında. Böyle düşünebilirsiniz. İran kültürü Arap etkisini yutuyor ama kendi damgasını vurmayı tabii ki de esirgemiyor. Farsça diriliyor, camilerde, saraylarda, yolda yürürken bir trafik levhasında bile Pers estetiğini görmeye başlıyorsunuz. Adamlar sanatı hiçbir zaman elden bırakmıyorlar. Ne kadar iyi değil mi? Daha sonrasında olaya Selçuklular giriyor, sonrasında Moğollar geliyor. Ama bak ki olaya Moğollar bile İran'da birazcık adamlaşmaya başlıyorlar. İlhanlı hükümdarları Müslüman olup Pers kültürüyle entegre olmaya başlıyorlar. Daha sonrasında Safeviler geliyor ve Şiiliği resmi mezhep yapıyorlar. Yani artık İran Sünni Arap dünyasından farklı bir çizgiye kaymaya başlıyor. Bir nevi biz biziz, peki ya siz kimsiniz dönemi.
Safevi mimarisi, edebiyatı, halı dokuma sanatı hepsi bir anda zirve yapıyor. İran bu dönemde artık tam bir kültür imparatorluğu haline geliyor. Ve bu fark bugünkü İran'ın da temellerini oluşturuyor. on dokuzuncu yüzyılda İngilizler ve Ruslar İran'a sulanmaya başlıyor. Petrol keşfediliyor ve Batı'nın o iğrenç gözü, o tepe göz bir anda iyice açılmaya başlıyor. Pehlevi hanedanı geliyor. Şah Rıza Pehlevi. Modernleşme diyor ama halk da diyor ki siktir lan. İkinci bir şah geliyor. Amerikan destekli takılıyor ama halk diyor ki siktir lan. Ve bin dokuz yüz yetmiş dokuzda beyinleri ulaşabildiği her zihni karanlığa gömmeye yemin etmiş olan, ebeveynlerinin kesinlikle kim olduğu belli olmayan Ayetullah Humeyni geliyor ve devrim oluyor. İran İslam Cumhuriyeti kuruluyor, şeriat geliyor. Ve o gözünü açmış olan Batı bir anda düşman ilan ediliyor. Ama halk o kadar da homojen değil. O kadar da omurgasız değil. Bir yanda muhafazakarlar, bir yandaysa başı açık kadınlar. Bir yanda üniversite gençliği, diğer yandaysa dördüncü karısını çoktan mutfağa koymuş olan bazı İranlı şerefsizler. Yani kısacası İran bir anda kendini çelişkiler dünyası içerisinde buluyor. Bugünse İran hala bir direniş içerisinde. Batı'nın ve Doğu'nun ambargoları, iç isyanlar, kadın hareketleri, iki bin yirmi ikide Mahsa Amini'nin ölümüyle başlayan protestolar. İran'ın genç neslinin yeter lan diye haykırması olayları birazcık zorlaştırmaya başlıyor. Ve şu anda İran dinle, gelenekle, özgürlükle ve kültürle kavga halinde. Ama dikkat edin, bu halk binlerce yıl bu coğrafyada yaşamış. Devrilmiş ve bir şekilde geri kalkmayı bilmiş. Ve aynı şekilde geriye nasıl kalkabileceğini de bilen bir halk. Yani kısacası İran tarihi dediğin şey sadece savaşlar değil. Bu inatla yaşayan bir kültürün hikayesi. Ateşe tapan adamların kurduğu bir medeniyet şimdi başörtü sistemiyle kavga halinde. Ama değişmeyen tek bir şey var. Kültüründen kesinlikle ödün vermiyor güzel kardeşim. Çünkü bu halk Mezopotamya'nın en derin ve en önemli kültürlerinden birine sahip kadim bir ırka ait. Persler. Bir halk kültürünü kaybetmediği sürece tarih yazmaya devam eder. Kültürünüzü, tarihinizi ve dilinizi kaybetmemeyi, bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Haydi hoşça kalın.